Herkese selam, ben Numan. Bugün Roblox'ta sizlerle birlikte ilginç bir Brainrot oyunlarıyla karşınızdayım. Bugünkü oyunumuzun biraz farklı bir mantığı var yine. Gör, elimizde şu an bir kazmamız var ve buradaki kutunun yanına gitmemizi istiyor. Daha doğrusu kazma değil ya, bu şey sopa bildi. <laughs> Haydar var. Şimdi bu Haydar'la abi zıng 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 gör, buradaki kutuya vuruyoruz ve bu kutuya vurdukça gör kutumuz ahanda yok oldu değil mi? Tamamdır. Garam geldi abi, okey. Gör, ilk karakterimizi böyle çıkartmış olduk. Amacımız buradaki kutulardan nadir nadir karakterler çıkartmak. Ve büyük ihtimalle buradan çıkan kutuların da nadirlikleri değişiyor. Mesela bu arada Tung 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 Sahur geldi. Güzel. Yine Rusted Crate geldi. Zaten bu en kötü kutu. İlerledikçe bunların kutularının değerleri de artacaktır diye düşünüyorum ve bu sefer de yine Tung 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 geldi. Güzel abi. Hemen şu paramızı toplayalım ve upgrade kısmına gitmemizi istiyor. He bak, kırma şeyimizi mesela burada upgrade ediyoruz ve daha rahat kırabileceğiz artık. Oldukça güzel. O ne be? O adama baksın. Şimdi bakalım ne kadar daha hızlı kıracağız ama şu geldiğimiz zaman aynen bayağı bir hızlandı bu arada. Çok iyi. Mesela bu sefer ne geldi? Mararam. Oğlum siz birbiriniz arkadaş değil miydiniz? Siz nasıl ayrıldınız ya? Bunda bu aynı yerde olmuyor muydu normalde? <laughs> Ve aa bak, bu sefer farklı bir kutu geldi. Çok iyi. Yo, bu zincirli bir kutu olduğu için kırmak zormuş. Ne yapıyorsun kardeşim sen? Hayırdır he? Ve uy ne oldu? Aa adam burada bana bir şey diyeceğim de. Bak geçen şey oyununda da böyle olmuştu abi. Brainrot oyununda. Random birisi gelip bize bir şeyler hediye etmişti. İnsanlar çok iyi kalpli. Ve rare bir şey çıkartmış. Gör, saniyede 25 para kazandırıyor. Oğlum çok iyi bu arada. Bir bizimkilere bak, 1 para 2 para kazandırıyordu. Bu 25 para kazandırıyor. Şu an adamın verdiği pet bayağı bir güçlü olabilir. O yüzden onu kullanmayacağım. Sağ olsun ama gerek yok şimdilik. Şimdi onun yerine abi buradan biraz upgrade almak istiyorum. Mesela şansımızı arttırabiliyormuşuz. Hemen bunu alalım. Ondan sonra kazmamızı arttırabiliyoruz. Bu önemli. Hatta bir kez daha arttırdım ve tamamdır. Çünkü mesela bakın bu sefer çok garip bir kasa geldi. Ve bunu nasıl kıracağım bilmiyorum. Dur bakayım. O tamam, kırıyorum ya. Yeni gelen eşyamızla bayağı rahat kırdık bunu. Ve Uncommon Trullimina Trullicina geldi. Burada en başta söylemişim. Bu sıralar bir gün Brainrot, bir günde normal oyun videosu çekiyorum. Eğer daha fazla Brainrot videosu istiyorsanız bu videoyu beğenmeniz çok önemli. O yüzden ne yapıyorsunuz? Beğenmeyi yok etmeyi unutmuyorsunuz. Ve 500 bin abonede size çok güzel bir sürprizim olacak büyük ihtimalle. Ya tam olarak kesin değil hala fakat %90 ihtimalle bu kesinleşti diyebiliriz artık. O yüzden ne yapıyorsunuz? Abone olmayı unutmayın. Az çok zaten ne olacağını çoğunuz tahmin etmiştir. Hadi let's go, devam. Hemen şimdi abi bunu kırmaya devam edelim. Şansımızı arttırdığımız için mi acaba şimdi takır takır bu geliyor diyecektim. Rare geldi, çok iyi. Bunlar çok daha fazla para kazandırıyor. Hemen şöyle toplayalım. Baksana 1000 para kazandırmış tek başına bu. Çok güzelmiş mantık bu arada. Sevdim mantığı. Güzel yapmışlar. Millete garip gruba şeyler var abi, bu ne? Hemen kır kır kır, bak yine en kötüsü geldi ama. Ayıp ettin kardeşim. Hemen bir upgrade'lere gidelim şöyle. Şansımızı upgrade etmek istiyorum tabii ki de. Ondan sonra bu ne? Sandıklar. Aa buradan direkt sandık alabiliyormuşuz. Bak en kötüsü bu sandıkmış. Sonra kırmızı geliyor. Sonra bu işte etrafındaki zincirli geliyor. Toksik geliyor. Bayağı bir gidiyor. Buradan direkt sandığı da kendimiz alabiliyormuşuz. Yani random gelmesini beklemek gerekmiyormuş. Oldukça güzel. Tamamdır. İndeks kısmına bakayım. Bayağı bir pet var. Tamam, güzel güzel güzel. Ve aa toksik gelmiş. Çok iyi. Bayağı nadir bir pet geldi de. Abi bu ne? Bunu kıramıyoruz. Dur hemen bir gideyim en iyisi upgrade yapayım yeni gelen paramızla. 3000 paramız olmuş hatta. Baksana güzel güzel. Bayağı bir şeyler yaparız bununla. Hemen şöyle şeyimi arttırdım. 15.000 para istiyor şansımı arttırmak için bir dahakine. Biraz sıkıntı bu. Tamamdır, bu biraz yeterli olacak. Dur bakayım ne kadar arttı şimdi vur. Oo bir şey değil mi? Hasarımız bayağı az gerçekten şu an. Neyse. Hemen şöyle koy koy koy. Vur abi vur abi vur abi. Bundan güzel bir şey gelmesi lazım. Bayağı bir işimizi hızlandırır öylece. Hadi. Güzel bir şeyler ve epic mepik legendary her şeye okeyim şu an hadi. Ve glowing uncommon geldi. Farklı bir efektli uncommon geldi yani. Kaç para kazandırıyor? 25 para. Okey, yine çok fena değil. Rare'le aynı işte.
Ve abi nasıl bu kutu iyi değil. Bu kutudan da kötü bir şey geldi. Biraz şu an şanssız gidiyoruz. Hemen şimdi bir para kazandıranlara bir satma zamanı geldi abi. Hemen şunları götürelim. Hop tamam. Şimdi anladığım bunları istesem satabiliyorum galiba buradaki adama. 10 paraya mesela 5 para 10 para ve adamın verdiği şey 50 bin paraya satabiliyormuş ama onu satmayacağım. Onu ellemeyeceğim şu an. Onu ileride kullanacağız. Sıkıştığımız zaman kullanırız abi, sıkıntı yok. Hemen şunları hızlıca geçelim. Size baksana tek atıyorum artık. Bu ne peki? Bu bir şey yapabiliyor muyuz? Bunu kırabiliyor muyuz? Ya yok, bu Robux'muş. Geç abi. Bayağı iyi vuruyoruz. Baksana 2 vuruyoruz bunlara. Biraz daha hızlı yapamıyorum dedim. Bır bır patapin çıktı. Oldukça güzel. Acaba şey yapamıyor muyuz ya? Otomatik silme falan yok mu? Böyle kötü bir karakter gelirse direkt otomatik silsin abi. Ne yapayım ben bunları? Baksana şunlara. Trailer trailer çıktı. Daha yeni mi çıkıyor be bu? <laughs> Tipe bak. Bayağı bir şu an tung tung sarı çıkıyor. Şunları hemen satalım abi. Common'lar hiçbir işe yaramıyor bizim için ve o toksik geldi. Çok iyi. 10.000 paramız olmuş burada. Upgrade hemen şöyle kılıcımızı arttırdık. Çok güzel. Gel abi gel abi. Tamam. Biraz daha hızlandı şu an, güzel. Serverda bu arada bir kişi kaldı abi. Oğlum ne oldu? Ben görünce çıktım herkes. Anlamadım ki. <laughs> Ve ne geliyor? Abi en iyi sandığımdan bu çıkıyor. Vallahi deli olacağım. En kötü sandık falan gelip duruyor. Dur bakayım ya. Upgrade'den başka bir şey yok değil mi ya? Buradan satabiliyoruz. Buradan zaten direkt kutu alabiliyoruz. Şimdi birazdan server eventi diye bir şey gelecekmiş. Ne olacak bilmiyorum. Bir de şurada kutu var. Sanırsam bu grup ödülü falandır herhalde düşünüyorum. Çok bir şey farklı olacağını sanmıyorum. Bakayım. Ya bır bır patapim veriyormuş. Gerek yok abi buna. Boş ver. Hiç gruba katılmakla uğraşılmaz. Ama kesinlikle bunların otomatik silinen bir şey lazım bize ya. Şuna baksana abi, hepsini tek tek silmekle biz uğraşıyoruz. Gıcık. Çok gıcık oldum. Hop bir vuruyorum zaten, şuna baksana. <laughs> Bizim şansımızı arttırmamız lazım. Şu paramızı toplayalım bakayım. Bari bir para birikmiş olması lazım. 15.000 para istiyordu bizden. Ve yapmışız bile. Çok iyi abi. Hemen bunu kıralım. Ondan sonra upgrade kısmına gidip hemen şöyle 4 level şansı açtık abi. Çok güzel. Ve o Uncommon Blueberry Octopus diye bir şey çıktı. İlk kez görüyorum bu arada bu şeyi ve bir daha çıktı. Ne oluyor be? <laughs> Şunu ama satalım ya. 5 para kazandırıyor. Çok da iyi bir para kazandırmıyor değil mi? Kuantum kasası geldi ve fena bir şeye benziyor. Dur bakayım mesela. Hemen şu upgrade kısmına gidip bakacağım abi. En iyi 3. kasaymış. Çok iyi bir şey çıktı. Fena bir şey çıktı. Bunu kırmamız bayağı bir sıkıntı olacak ama neyse abi kıralım bunu. Bu bayağı bir işimize yarayacak bizim. Hadi bakayım. Bu arada haberiniz olsun. Bugün saat akşam 6'da ikinci kanalıma yeni videolar gelecek. Hatta bundan birkaç gün önce de ikinci kanalıma yeni bir video atmıştım. Bazılarınızın haberi yok. Artık orada videolara başladım. Bilginiz olsun. Şu anki planım oraya 2 günde bir en azından video atmak. En kötü 3 günde bir. O yüzden gidin ve abone olmayı unutmayın. Oradan da bayağı şeyler bekliyor sizleri de. Bir şey değil mi? Bunu kırmak harbiden bayağı zor ya. Şuna bakar mısın? Upgrade yapabilir miyim diye bir kaç para birikmiş diye bakıyorum ama upgrade yapacak kadar şey birikmedi de galiba ve aha server sandığı geldi. Beyler gelin kıralım beyler. Beyler gelin yardım edin bana. Gel gel gel. Hep birlikte kıralım bunu. Tamam bu bir şey değil mi? Bu daha hızlı kırılıyor. Bu ne oğlum? <laughs> Bakalım şimdi ne olacak herhalde. Çıkan şeyi herkese mi verecekler? Öyle bir şey olacak diye düşünüyorum herhalde. Yerine bunu daha hızlı kırdık. Bu nasıl oldu ya? Neyse işime gelir vallahi. Milletin baksana milyon parası var. Bizim <laughs> 2000. <laughs> Ve ne geldi? Epic geldi. Herkese geldi mi şimdi bu? Galiba herkese geldi. Aa, yo bu iyisini adama verdi. Kötüsünü bana verdi. İyisini yine ona mı verecek? Hakkımı ister. <laughs> Harbi hakkımı yediler bu arada ya. Vay arkadaş. Neyse bunu kırmayalım ama bu bayağı bir uzun sürecek. Hatta dur bakayım galiba bir sonraki şeye geçebiliyorum diye hesapladım ama bakalım. Şu upgrade'e geldik ve aynen bir sonraki bıçağa geçtik. Gör bir 7 leveliz şu an. Acaba son level kaç? 10 falan mıdır diyeceğim ama daha fazla kesin ya. Baksana abi.
Bu en iyi sandığın 3, 6 falan ve galiba bunu kıramıyoruz bile. Bizim bayağı bir hızlı kırmamız lazım oyunu bitirdiğimiz zaman bunları. O yüzden bayağı bir anlaşılan kılıç vesaire vardır. Harbi uzun sürdü bu arada, bir şey değil mi? En iyi sandık çıksa üzülürüm ben herhalde ya. Bu ne oğlum? Var ya böyle içinden common bir şey çıkarsa böyle 5 para 10 para veren yani gerçekten hiç iyi şeyler yaşanmayacak burada, eminim. Ona emin olun bak. <laughs> En baştan söylüyorum. Ve ahanda kırıl. Hadi, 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 lütfen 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 güzel bir şey var. Hadi hadi. Ve Legendary geldi. Uy. Merhaba La Vacca Saturnati. Kaç para veriyorsun? 150 para. Çok çok iyi. Şu an var ya 2 kat daha fazla para kazanıyoruz herhalde. <laughs> Bayağı iyi oldu abi. Ya şu an tek sıkıntım açıkçası işte bunlar geldiği zaman otomatik silme falan yok mu ya? Abi o çok kötüymüş harbiden. Onu nasıl yapacağım ki? Şu her şeyi siliyorum. Yapacak bir şey yok hala çünkü otomatik silmeyi bulamadım açıkçası. Ve bu birazcık üzdü beni, yalan yok. Hop tröle tröle geldi. Okey. Bunlar da çöp. <laughs> Ve ooo garip bir efektli rare geldi mesela. Bakayım. Normalde rare'ler 25 para kazandırıyor ve bu 100 para kazandırıyor. Çok iyi be. Bayağı iyi bir şey denk gelmiş o zaman demek ki. 4 katı falan kazandırıyor baksana. Bu ne ya? Garip garip şeyler geliyor. Şu an bakayım indeksin çoğunu bitirdik rare'lere kadar neredeyse. Biraz boşlar var tabii ama yavaş yavaş hallederiz. Baksana daha bu bile yeni geliyor. Galiba en rahat taktik ne biliyor musunuz abi? Böyle en yakındaki şeyi sürekli silmek ve ooo yine iyi bir sandık geldi. 25.000 param olmuş ama gideceğim abi biraz bir şeyler yapacağım. Hatta bak oradan 12.000 para geldi. Upgrade kısmına gelip 25 kata şey hop. O güzel güzel. Daha iyi bir kılıca geçtik. Baksana bayağı seri kırıyoruz bu sefer. Bu sanırsam bizim az önce çıkarttığımızdan biraz daha kötü bir sandık. O kadar iyi değildi bu. Ama bakalım belki daha da iyisi çıkar. Neden olmasın? Tamamen şans işi. <laughs> Şans işi. Ve o common çıktı. Vallahi var ya az öncekinden bu çıksa ağlardım yani, yalan yok. Baya yavaş çıkıyorlar ama ya. Baksana abi. O zaman şey yapalım. Adamın bize verdiği bir tane şey vardı ya abi. Nerede o? Hatta şöyle bakayım. Aynen bak Bombardino Guzini. Bunu koyalım isterseniz. Bakın ne kadar para kazandırıyormuş ama şöyle koyduğum zaman 250 para veriyor. Okey zaten bayağı bir yaklaşmışız ya. Artık koymanın çok da bir önemi yok abi ve fark ettiniz mi? Aa yok, kötü sandıkmış. Ben bunu iyi sandık sanmıştım. Pardon pardon. <laughs> Neyse baksana bunu bile artık o kadar hızlı kırıyoruz ki bayağı güçlendik, güzel. Ve bayağı bir oyun şu an bir şey değil mi? Oyun ne oluyor oğlum? Oyun çökecek resmen ha. Oyun şu an dayanamıyor. Çökecek resmen, şuna bak. Şu an şaka gibi bir şey yaşandı. Oyundan çıktı yaptım çünkü oyun göre bir lag'a giriyordu. Ve adama verdiği pet göre bir yok oldu niyeyse. Hatta bayağı bir petim yok oldu. Ve bu geldi abi. Oğlum bu ne oldu ya arkadaş ya. Hep de bizi buluyor vallahi var ya. Burada 99 Robux'a böyle iki kat mutasyon şansı ve iki kat şans veren bir tane garip bir şey var. Bir de Odin Din'in veriyormuş. Odin Din galiba çok nadir değildi yanlış görmediysem ama yine de iksir için alacağım ve ooo uncommon'mış fakat Titanic bir uncommon'mış. Bu ne oğlum? 50 para kazandırıyor. Ya işte dediğim gibi kocaman ama sadece abi kocaman. <laughs> Maalesef büyük olmak için çok para vermiyor. Neyse buraya koyalım bunu bari. Ama bayağı bir oyun şu an bug'a giriyor kesinlikle. Bakar mısın? Herkes birbirine girdi valla. Dur bakayım bir para toplasam acaba bir sonraki şeye geçebilir miyim ya? Kazmaya. 50 bin para istiyormuş. Bu da birazcık sıkıntı. Neyse bu yavaş yavaş kaza dursun bakalım. Bu galiba bizim şu ana kadar bulduğumuz en nadir sandıklardan birisi. Bundan bayağı güzel bir şey çıkması lazım. <laughs> Az önce adam izledim. Adam öyle bir sandık çıktı ki vurdu vurdu canı gitmedi bıraktı sonra direkt.
Ve aha, server create gelmiş. Kırıp gideyim bari ya. Para kalsın o bu şey yaparken. İnşallah kırmazlar sahnesini. Dur bakayım. Yok yok, kırmazlar, o kadar değil. Hemen bu çıksın abi. Koş koş, hadi hadi hadi. Hop, ne çıkıyorsun? Yani Rare Rainbow bir şey çıktı. Ne kadar nadir oluyor Rainbow olunca bilmiyorum. Gidince bakacağım ama. Hemen şu abi bunu da kıralım. Ama kim en çok hasar verirse ona iyi bir şey veriyor ya. Bu biraz kötüymüş. Ya aslında mantıklı olan ama benim için kötü. <laughs> Ve aha, bunu bana ver. Bu benim olsun, bu benim olsun, bu benim olsun. Bu benim. Onu iyisini ona ver. Aha, bu da kötüsü kesin bana gelir. Yok, onu bana vermedi. Bu mu? Yok, bu da değil. Ya bu kesin bana ya. Ya bu kesin bana değil mi? Evet evet. <laughs> Bır bır patapim verdi. Şimdi dur bakayım, bizim çıkarttığımız ne kadar para kazandırmış? 300 para kazandırıyormuş burası. Çok iyi be. Çok iyi oldu. Efektli olması bayağı bir işimize yarıyor abi bizim aslında. 92 bin param olmuş. Upgrade kısmına gidiyorum ve hemen buradan şansımı mı arttırayım? Bence bunu arttırayım. Zaten hatta ikisini arttırabiliyormuşum. Sıkıntı yok o yüzden. Okey. Bundan sonra şans için 250 bin para istiyor. O bayağı bir pahalı. Neyse hemen şöyle şunları hızlıca silelim. Oyunun tek şu an kötü yanı bence abi biraz yavaş ilerleyebiliyorsun. Yani sürekli vuruyorsun. Animasyon gelecek de Cappuccino Assassino çıktı bu arada, güzel. Hemen şu kötüleri silelim buradan. Kaç paraymış? 75 para veriyor. Fena değil. Ben bir her şeyimi satmak istiyorum ya üstümde. Çok boş şeyler var şu an. Bir sürü 5 para. Hatta şöyle bir bakayım. Yani aynen. Nadir bir şey yok değil mi? Yanlışlıkla nadir bir şeyi satmayalım da sonra. Yok ya, direkt hepsini satıyorum abi. Hemen şu hepsini sattım ve 1000 para verdi. Ve bu ne be? İlk kez gördüm bunu sanki. Evet, zaten yeni açmışız, güzel. Ve garip bir sandık geldi. Aşırı güçlü değil ama yine güzel abi. Hiç fena değil. Hatta ben bir bakmak istiyorum ya. Mesela bunların hangisi en iyisi? Şöyle bakıyorum abi. Toxic, Techno, Fusion, Amber. Bak mesela biz şu an buna düşüyoruz ve en son Relic açabildik. Aa, zaten Relic'ten sonra bir tane varmış. Vay arkadaş, bayağı iyi bir şey de gelmiş demek. O Relic zaten sondan bir öncekiymiş direkt, çok iyi. Bu da sondan dördüncü falan herhalde. Aynen öyle bir şey olması lazım. Ve gelene bakar mısın ya? Gerçekten ayıp ya. Aha, küçük ödün çıktı. <laughs> Hayır, bu büyü bile o kadar kötü ki şu an. Şuna baksana. Para vermiyor resmen. Bir de şu an bizde iki kat şans var tabii ki. Onu da unutmamak lazım. Bu haliyle öyle. Ve füzyon geldi. İyi. Hiç olmasa kötü değildir en azından. Ve <laughs> neyse. Yani <laughs> ne diyeyim ki? Artık baksana bu kutuyu bile çok hızlı kırıyoruz be. Ama çıkana bak bak deli olacağım ha. Şimdi paramızı toplayalım bakalım ne kadar para birikmiş. Artık öyle ucuza bir şeyler alınmıyor. Belki inşallah direkt kutu alalım ya. Aynen bu sefer direkt kutu alalım isterseniz. Dur bakayım. Biraz pahalı sanki ama ya, değil mi? Oo, bayağı bir pahalıymış ve gör zaten şey yok yani. Listede yok. Mesela şu 2000 paraları alacağım ama bakayım. Belki bundan bir şeyler olur ya. 75 bin liraya göre bu şeyimi yükselttim, tamamdır. Mis gibi. Hatta bir kez daha yükseltebiliyorum. 25 bin para çıkar mı buradan? Şu an çıkmaz, birazdan çıkar ama tamamdır. Şimdi dur bakayım gelecek mi abi aldıklarım hepsi buraya? Aynen sırayla geliyor gördüğünüz gibi. Yani en kötüsünden gelmektense bunun gelmesi biraz daha iyidir diyecektim. Mesela bak Titanic bir garam çıktı ama çok kötüdür büyük ihtimalle. Normalde 2 para kazandırırken Titanic olunca 10 kat daha fazla para kazandırıyormuş. Şimdi Ballerina Cappuccino çıktı. Yine kötü. <laughs> Bunun da kardeşi çıktı şimdi ya. Ve ooo, Lavakka çıktı. Çok iyi. Harbi bak işe yaradı galiba taktiğimiz. Neyse az önceki serverde oyun çok kasıyordu. O yüzden yine başka bir server'e geçmem gerekti. Anlamadım abi. O oyunda başları olunca kasıyor. O yüzden VIP'ye geldim. En mantıklı bu herhalde. Her şeyi satacağım. Yine Titanic bir şey mi? Yok, huge'muş bu. Nasıl huge ya? Bu huge Titanic hangisi abi? Tabii ama para kazandırmıyor. O yüzden çöp. Baksana rare'leri bile daha yeni açıyoruz. Bakayım şöyle bir. Bir tane rare'imiz kalmış. Ondan sonra full epic'ler ve bir şey değil mi? Çoğu şeyi bulmuşuz ha. Harbiden bayağı bir az şey kalmış. Güzel. Hemen şöyle bir upgrade yapalım. 140 bin paramız olmuş. Hemen şöyle 10 level yaptım. Ve hala level artıyor görüyoruz be. Vallahi nereye kadar gidecek hiçbir fikrim yok. Bir dakika dur ya. Hazır gitmişken şey de yapalım abi. Az önceki taktiği kullanmaya devam edeceğim ben. Şu iki bunliklerden bayağı bir alacağım. Pardon, Roblox'a değil. Pardon pardon. Heh, şöyle.
Az önce işimize yaradı mesela kardeşim. Bence şimdi de yarar gibi geliyor. Şimdi burayı full boşalttım galiba. Artık yeni gelen her şey buraya gelecek. Ben de hızlı hızlı onlardan seçeceğim abi hangisi güzelse değilse. Mesela Epic geldi, fena değil direkt. 50 para kazandırıyor yani. Hiç yoktan iyidir. Artık Rare'lere ihtiyacımız yok. Rare dedik, daha beter çıkıyor. <laughs> Çıkmayan Rare de çıktı artık. Sadece Epic'ler ve onun üstündekiler kaldı. Ve ooo, Frigo Camelo geldi, güzel. Oh be, sonunda farklı bir sandık geldi. Bayağıdır gelmiyor çünkü, yeter artık ya. Ama bu da çok iyi değil. Direkt zaten göbe kırıldı. Ve içindense <laughs> Oo, Titanic şey geldi. <laughs> Uncommon geldi de yani. Kaç para kazandırıyor? 50 para. Sırf tipi güzel diye tutacağım. Oo, farklı bir şey geldi. İlk kez mi geliyor be bu? Sanki görmemişti değil mi bu? Aynen. Zaten çok güzel bir şey değilmiş. Ama içinden çıkan güzelmiş kardeşim, özür dilerim. Şimdi en az para kazandıran ne var benim? 50 paralıklar var. Epikleri o zaman şöyle satalım abi. Ya şu büyükleri tutsam mı? Yani güzel duruyorlar sadece. Başka bir özellik yok ama. Ve aha, server chest'i doğmuş. Şimdi dur bakayım. Tek başıma bunu keseceğim. Bakalım ne kadar işimize yarayacak. Normal milletle kestiğim zaman herkese ödülü paylaştırıyor. Eğer tek başımıza keserse bence en iyi şey bile gelebilir. Hadi oyun. Hadi sana en iyi peti bekliyorum. Bak yaparsın oğlum, çok zor bir şey istemedik ya. Hadi. Ya Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Hemen şöyle bir paramızı toplayalım bakalım. 50 bin paramız vardı. Her şeyi toplayınca ne kadar artacak? Ver abi, ver abi, ver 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 ver. Hop. İyi iyi, fena değil. 250 bin geldi, daha ne olsun. Upgrade'den şimdi ne yapsak? Yani şansı arttırsam da bir şey değişmiyor. Arttırmasam da bir şey değişmiyor. Bence en iyisi ne biliyor musun? Gelin abi kasa açalım direkt buradan. Şöyle bakıyorum en mantıklı kasa hangisi olur? Biraz fazla fazla almak istiyorum. O yüzden böyle 15 binliklerden alalım, tamam mı? Ondan sonra 2 binliklerden alalım, tamam mı? Hop. Sonra 50 binliklerden de alalım. Aynen. Böyle yapalım, daha mantıklı her türlü ya. Daha kâra geçeriz her türlü değil mi? Bence öyle. İnşallah olur. Şunu da satalım abi. Kötü zaten bunlar. İlkinden kötü bir şey geldi maalesef. Epic geldi de yani artık epicleri yavaş yavaş satıyorum zaten. Hatta şu 20 paralı satacağım artık ya. Sırf büyük diye tutuyoruz. <laughs> Bayağı bir epic geliyor be. Ve evet, en pahalı aldığımız kasalara geçtik. Bunları 50 bin almıştık yanlış hatırlamıyorsam ve 3 tane aldık. Bakalım bundan ne çıkacak. Zaten önceden bir şey geldiği zaman söylüyorum. Epic geldiğinde bile söylüyorum yani, düşünün ve yine epic geldi. İyi bari. Hiç olmasa iyidir. Yavaştan epicleri sileceğiz gibi duruyor ama. Hatta şuradaki 50 paralık epic siliyorum ve Tung Sahur geldi arkadaş. Bu nasıl bundan çıkabilir ya? Son bir sandık kaldı sanırsam. Ve bundan da hiçbir şey çıkmadı. Evet, sağlık olsun derim. Şimdi baktığım zaman zaten göbe. Tüm uncommon, common, ne bileyim işte rare, epicler de hatta göbe neredeyse bitmiş. Bir tane legendary, bir tane de abi göbe mythic bulduk. Yani kısacası oyun neredeyse bitirdik diyebiliriz. Bayağı bir az şey kaldı. Ve tekrar hatırlatmış olayım bu arada. Bugün saat akşam 6'da ikinci kanalda yeni bir video olacak. Hepiniz onu izlemenizi bekliyorum. Hala abone olup bildirim açmadıysanız ikinci kanalın linki açıklama kısmında zaten var. Ve eğer daha fazla bu oyunun veya bu tarz oyunların devamı istiyorsanız da beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Böyle daha fazla haftada Brainrot'la alakalı oyunlara gelir. Başka videomda ayrılmak bildirim açabilirsiniz. O zaman kendinize çok bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Hadi şöyle video kapatınca bir mitik ver diyecektim. Aynen bak verdi.